Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda bu çocuk var. Yani arkadaşım. Şimdi bana dedi ki gel bize sana kombin yapacağım. Gece saat olmuş on ikiyi on geçiyor. Bana kombin yapacakmış. Yarın onu giyecekmişim. Kendi kıyafetleri bu arada. Ama ben giyeceğim. Şimdi hadi bakalım yarın kombinimi hazırla. Geçelim o zaman.
Üç, iki,
Bir. Arkadaşlar şimdi Sidelya getirmiş. Karıştırsın. Ben gözümü kapatıp eğiliyorum. Sağ mı sol mu diye soracak bana. Sor.
Bir dakika. Sağ mı sol mu?
Ee, burası.
Tamam.
Bunu seçmişim arkadaşlar. Ya! Neyse. Üstüme bunu giyeceğiz. Şimdi altıma seçelim. Şimdi sıradaki şeydeymiş. Gözümü kapatıp hemen eğiliyorum. Söylüyorum hemen ben.
Evet.
Karıştırdın mı?
Sağ mı sol mu? Evet.
Burası. Yes! İstediğim çıktı. İstediğim çıktı dediğim buna uyabilecek bir tek bu vardı zaten.
Evet.
Şimdi başka bir şey getiriyorum. Şimdi eğiliyorum çantadası.
Tamam.
Durun bir dakika arkadaşlar.
Oh my god, çok güzel olmuş.
Hazırım. Beni mi gösteriyorsun şu an?
Evet.
O zaman yarın arkadaşımın düğününe yarın giderim artık. Şimdi kombinime bakarak Sidelya'ya çektirdim videosu çekeceğiz. Hemen çekelim onu.
Evet.